Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bir videoyla başlıyoruz. İstanbul Boğazı'nın kıyısında bir an. Kalabalığın sabırsızlığını soluyoruz. Mavi beyaz yeşil formaların dalgalandığı bir deniz aniden sessizliğe bürünüyor. O an, herkes nefesini tutuyor. Sadece bir isim fısıldanıyor: Moises Caicedo. O andan sonra ise tarih. Şehir duruyor, zaman bile yavaşlıyor. Kadıköy, Beşiktaş, Şişli, Üsküdar, Sarıyer. Tüm İstanbul Moises. Moises, diye çığlık atıyor. Stamford Bridge'in yeni kahramanı artık Boğalar diyarında. Seyirciler adeta şehrin damarlarını zapt ediyor. Neo Moi olarak tanınan oyuncu, artık İstanbul'un yiğidi. Geliş sahnesi bir film gibi, grev yapan bir kalp atışı kadar etkili. Gözlerim doluyor. Çünkü futbol, yalnızca bir oyun değil, hikayeyle yaşanan bir efsane. Ve efsane İstanbul'da doğuyor. Kulüp yönetimini sarsan transfer, taraftar psikolojisini kontrol etmek zorunda bırakıyor. Stat kalabalığı sınır tanımıyor. Yeni bir mitin doğuşunu izliyoruz. Pasif kalabalık bir anda aktif tribüne dönüşüyor. Herkes Moises'in adımını beklerken, korner bayraklarının bile titrediği o an var ya. Hayranlık mı desek, saygı mı? Bence ikisi de. Yarım asırlık kulübün tarihinde yeni bir sayfa açılıyor. Sadece futbolcu değil, bir lider geliyor. O anda herkes tarafından hissedilen bir manyetizma var. Ortaya karışık duygular. Gurur, heyecan, biraz da tedirginlik. Çünkü böyle bir transfer, kulübün kaderini değiştirebilir. Sokak satıcıları bile tezahüratlarla karışık bağırıyor. Moimis! Moimis! Metrobüste, vapurda, tramvayda insanlar Moi diye mırıldanıyor. Herkes bir çarkta, bu çark seni içine çekiyor. Sosyal medya yıkılıyor, telefonlar titriyor. Videolar viral oluyor. İstanbul artık maç zamanı değil, tarih zamanı. Ve işte o görüntü. Stadın kapısından çıkıyor, formayı giyiyor. Kalabalığın çığlığı, gökyüzünü deliyor. Kalp atışları senkronize oluyor. Tüm şehir bir kalp gibi atıyor. İşte o anda taraftar sadece izlemiyor. Sahnenin kendisiyle bütünleşiyor. Şimdi Moises'e dair teknik rakamlara geçelim. Chelsea formasıyla bu sezon otuz sekiz Premier Lig maçında bir gol attı. Toplam elli maçta iki gol kaydetti. Transfermarkt'a göre otuz Mayıs iki bin yirmi beş itibarıyla piyasa değeri doksan milyon euro olarak güncellendi. Kulüp kariyerinde Chelsea öncesinde Brighton'da kırk beş maçta iki gol, Beerschot'ta ise on iki maçta bir gol kaydetti. Uluslararası arenada ise Ekvador formasıyla elli beş maça çıkıp üç kez fileleri sarstı.
Müsabakalarda kazanılan ikili mücadele, top kapma ve pas okuma istatistiklerinde Premier Lig zirvesinde yer alıyor. Bu sezon toplam elli iki başarılı müdahale, ikili mücadelede ikinci sırada, altmış sekiz, orta alanda topla kazanma altıncı, yirmi altı ve top kesmelerde üçüncü sırada yer aldı. Teknik direktör Enzo Maresca tarafından geçici olarak sağ bekte konumlandırılması, orta sahaya sağlanan stabilite ve Fernandes'in hücum özgürlüğünü sağlaması açısından büyük takdir topladı. Bu sezon Chelsea'de yılın oyuncusu seçilen Caicedo'ya uzun vadeli bir kontrat hazırlığı yapılıyor. Menajerler arası görüşmeler var. Kulüp bitime kadar sözleşmesinin iki bin otuz bire kadar olduğunu biliyor. Sadece maaşı değil, proje oyuncusu olarak düşünülüyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. O günün sabahında İstanbul adeta olağanüstü hal ilan etmiş gibiydi. Şehir nefesini tutmuş, herkes tek bir şeyi bekliyordu. Moises Caicedo'nun uçağının Atatürk Havalimanı'na inişi. Daha pistte tekerleklerin yere temas etmesiyle birlikte kulüp tarihine geçecek o an başladı. Taraftarlar ellerinde meşaleler, bayraklar, pankartlarla havaalanını kuşattı. Yüz binlerce insan, futbolun sadece bir oyun olmadığını, aynı zamanda bir inanç, bir kimlik olduğunu dünyaya kanıtladı. Havalimanından Rams Park'a kadar uzanan konvoy güzergahı boyunca yollar kapandı. İstanbul'un en işlek caddeleri, köprüleri, meydanları kırmızı sarı renklerle boyandı. İnsan seli arasında ilerleyen otobüs, bir katedraldeki ayin gibi kutsal bir atmosferin merkezine dönüştü. Taraftarlar sadece yeni bir oyuncuyu karşılamıyorlardı. Yeni bir kahramanı bağırlarına basıyorlardı. O an, Galatasaray'ın sadece bir kulüp olmadığını, dev bir aile olduğunu bir kez daha gösterdi. Caicedo, kulübün tarihine damga vurabilecek bir figür olarak görülüyor. Saha içindeki sertliği, rakip atakları kesmedeki ustalığı ve pas dağıtımındaki zekasıyla takımın orta sahasına demir atacak. Galatasaray, iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Türkiye'nin hem Süper Lig'de hem de Avrupa sahnesinde en iddialı ekiplerinden biri konumunda. Yerli yıldızların yanında Thomas Müller, Kevin De Bruyne gibi dev transferlerle zaten tüm Avrupa'nın dikkatini üzerine çeken Cimbom, Caicedo hamlesiyle bu gücünü daha da pekiştirdi. Okan Buruk yönetiminde üst üste alınan şampiyonluklar, kulübün vizyonunu daha ileriye taşımış durumda. Ancak taraftarın hayalindeki asıl şey, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yarı final ve final aşamalarında yeniden boy göstermek. İşte Caicedo'nun transferi tam da bu hayali gerçeğe dönüştürebilecek güçte bir hamle olarak yorumlanıyor.
Futbol kamuoyu, Galatasaray'ın bu hamlesiyle Avrupa'nın elit kulüpleri arasındaki yerini sağlamlaştırdığı görüşünde birleşiyor. Sarı Kırmızılıların ekonomik gücü de bu transferle birlikte masaya yatırıldı. Son dönemde yapılan dev sponsorluk anlaşmaları ve yönetimin doğru mali hamleleri sayesinde, doksan milyon euro piyasa değerine sahip bir yıldızı İstanbul'a getirmek, sadece sportif değil finansal bir gövde gösterisi oldu. Yönetim, taraftara biz büyük düşlüyoruz mesajını verdi. Taraftar da aynı ölçüde, biz her zaman yanınızdayız yanıtını verdi. Şehirde hayat o gün gerçekten durdu. Trafik akmadı, dükkanlar erken kapandı, birçok iş yeri o gün mesaiyi yarıda kesti. Çocuklar ellerinde bayraklarla sokaklara döküldü, yaşlılar gözyaşlarıyla dualar etti. Hatta kimi taraftarlar bu anı torunlarımıza anlatacağız diye haykırıyordu. Bu sadece bir transfer karşılaması değildi. Bu bir devrimin ilanıydı. Moises Caicedo ise tüm bu coşkunun ortasında sakinliğini koruyarak kalabalığa seslendi. Kırık Türkçesiyle merhaba aslanlar dediğinde, binlerce kişinin yüreğinde kıvılcımlar çaktı. Ardından sahaya adım attığında yere kapanıp ellerini açarak dua etmesi, taraftarın gönlünde taht kurdu. O an, onun sadece bir futbolcu değil, kulübün yeni sembolü olduğunu herkes anladı. Rams Park'ın çimleri üzerinde gerçekleştirilen imza töreni ise unutulmaz karelere sahne oldu. Yönetim kurulu üyeleri, teknik heyet, futbolcular ve on binlerce taraftar bir aradaydı. Herkesin dilinde tek cümle vardı: Caicedo geldi, İstanbul durdu. Bu cümle artık kulübün sloganlarından biri olacak gibi görünüyor. Çünkü bu transfer, sadece bir oyuncunun gelişi değil, bir dönemin başlangıcıydı. Futbol otoriteleri, Caicedo'nun gelişiyle Galatasaray'ın orta sahadaki dinamizmini artıracağını, rakiplerin oyun planlarını bozacak kilit bir isim olacağını belirtiyor. Özellikle Avrupa maçlarında, onun top kapma becerileri ve savunmaya olan katkısı, takımın kırılma anlarını lehine çevirebilir. Taraftar içinse tüm bu teknik detayların ötesinde Caicedo, artık bir umut, bir sembol, bir destan kahramanı. İstanbul o gün sadece futbola değil, tarihe tanıklık etti. Kimi insanlar, yıllar sonra torunlarına ben Caicedo'nun İstanbul'a gelişinde oradaydım diyecek. Tıpkı Hagi'nin gelişinde olduğu gibi, tıpkı Drogba ve Sneijder'in Rams Park'ı ilk kez doldurduğu günlerde olduğu gibi. Bugün de kulübün unutulmazları arasına yazıldı. O an, Sarı Kırmızı'nın altın sayfalarında yerini aldı. Sonraki günlerde şehirdeki gündem değişmedi. Manşetler, televizyon ekranları, radyolar, sosyal medya. Hepsi aynı şeyi konuşuyordu. Caicedo.
Taraftarlar onun ilk maçını iple çekiyor. Teknik heyet onu en doğru zamanda sahaya sürmek için plan yapıyordu. Takım arkadaşlarıyla ilk idmanına çıktığında bile tribünler dolmuştu. Taraftar, sıradan bir antrenmanı bile bayram havasına çevirdi. Galatasaray'ın yeni döneminin ilk işaret fişeği böylece atılmış oldu. Caicedo sadece sahada değil, saha dışında da etkili bir figür. Gençlere rol model olacak, disiplinli yaşam tarzı ve mütevazı kişiliğiyle takımın kimliğine katkı sağlayacak. Taraftarın gözünde o artık Ekvador'un aslanı. Şimdi gözler onun ilk resmi maçında. Herkes aynı soruyu soruyor. Caicedo sahaya çıktığında neler olacak? Göz kamaştırıcı istatistikleri, sahadaki hırsı, oyun zekası ve taraftarın sevgisi. Bütün bunlar birleştiğinde ortaya çıkan şey sadece bir transfer değil, bir çağın başlangıcı. İstanbul o gün durdu ama Galatasaray'ın hikayesi hiç olmadığı kadar hız kazandı. Artık geri dönüş yok. Yeni bir destan yazılıyor ve bu destanın başkahramanı Moises Caicedo. Ve işte gerçek, o gün, İstanbul'un kalbi Galatasaray için attı. O gün, Moises Caicedo bir şehrin kahramanı oldu. Ve o gün, herkes anladı ki, futbol sadece sahada değil, sokaklarda, gönüllerde, tarihin satır aralarında da oynanıyor. Caicedo'nun gelişiyle İstanbul sadece durmadı, yeniden doğdu. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.